Bugün şeker pancarıyla çok güzel bir turşu tarifimiz var. Küp küp doğrayıp önce haşlayacağım. Küçük doğramış olduğum pancarlarımı tencereye alıyorum. Olduğum pancarlarımın üstüne suyumu da ekliyorum. Evet, pancarlarımızı doğradık, suyumuzu da koyduk. Şimdi kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, pancarımız pişti. Şöyle e, için şeyini alıyoruz kavanozlara. E, kendi suyunu dökmüyoruz ve kendi suyuna şöyle biraz şeker katıyorum. Şekeri de pancarlar biraz tatsız olduğu için şekeri ekledim. Normalde gerek yok. Şöyle bir kaşık, bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. Evet, şöyle dört yemek kaşığı da sirke katıyorum. Sarımsaklarımı da ekliyorum. Şöyle bol sarımsaklı olsun. Evet. Kendi suyuna katmış olduğum malzemelerle birlikte kavanoza ekliyorum. Suyunu döküyorum şöyle. Kendi suyunu atmıyoruz. Kendi suyundan çok güzel turşu oluyor.
Evet arkadaşlar, turşumuz böyle. Ee, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.